İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Karate Federasyonumuzun yönetim kurulu bundan birkaç ay evvel tarihi bir karara daha imza atıyorlar. Ve diyorlar ki Karate Federasyonu Dan Kurulu 2,5 yıl boyunca çok yoruldu, çok emek verdi. Seminer senin kurs benim koşturdular. Ondan dolayı 8. danlar için geçerli olan bekleme süresini, yani 8'den 9'a kadar bekleme süresi 9 yılı 7 yıla indirelim diye böyle bir tarihi karara imza atıyorlar. Ve bunu da danışma kuruluna gönderiyorlar. Tabii bundan faydalanacak arkadaşlar sayısı bir kişi veya iki kişi. Ama bu önemli tarihi kararı imza attıkları için yönetim kurulunu canı gönülden kutluyorum. Keyfe keder, şahsa, münhasır, şahsa özel yönetmelik çıkarmak isteyen yok. Bu konuda yani tarihe geçtiler. Allah razı olsun. Daha önce de eğitim kurulunda ilgili şeylerde eğitim kademe şartını kaldırmışlardı. Burada da kişiye özel bir karara imza atmışlar. Allah razı olsun. Çok doğru güzel işler yapıyorlar. Tarihe geçiyorlar. Onları kolay kolay unutmayacağız. Tabi bu arada istekte bulunan Dan kurulundaki bu şarta haiz hoca ve hocalara da teşekkür ederim. Haklarını helal etsin. Çok yoruldular. Emekleri ödenmez. Olsun.